Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Apple yine adından çok söz ettirdi. iPhone on altı E yeni modeli piyasaya sürdü. Telefonun çıkmasıyla birlikte birçok eleştiri yağmuruna da tutuldu tabii ki de. Bugün ben bu videoda bu telefonun özelliklerini anlatacağım size arkadaşlar. Bu videoda yanlı bir taraf yok arkadaşlar. Ben size alın ya da almayın demeyeceğim. Bu telefonun özelliklerini sadece anlatacağım. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şurada da Instagram linkim var. Oradan da takip ederseniz mutlu edersiniz. Hadi videoya gidelim.
I'm tired of waiting.
on altı E modeli altı nokta bir inçlik bir ekran boyutuna sahip. Bu da on üç, on dört, on beş ve on altılarda olan ekranla aynı boyut. Burada fark çentik olması. iPhone on altı serilerine göre eski sistem çentikli bir ekrana sahip. Fakat ekran kalitesi iPhone on dört ve on beşinki ile aynı diyebiliriz. on altı E'de olmayan özelliklerle başlamak istiyorum. MagSafe kısmı yok arkadaşlar. Bakın bir MagSafe'li şeyi getirdiğimde wireless şarj var. Evet, tutuyor. Fakat MagSafe gibi değil tabii ki de. Burada on altı Pro modelini görüyorsunuz ve çok daha iyi bir şekilde tutuyor. Fakat yedi buçuk wattlık bir wireless şarj kullanılmış burada ve bunun sayesinde yine kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Üçüncü parti kılıflarla, yani MagSafe halkası olan kılıflarla kullanacak olursanız bu sefer deminki gibi MagSafe'li şarj cihazlarına takabiliyorsunuz. En çok olay olan kısmı kamera kısmı oldu. iPhone on altıda bildiğiniz gibi çift kamera var, on altı E'de tek kamera. Aslında bu telefon S E dört, iPhone yedi, iPhone sekizin yenilenmiş hali olarak bakabiliriz. Ultra geniş açı yok. iki x optik zoomlu kırk sekiz megapiksel Fusion bir kamera kullanılmış. Yani iPhone on altıda kullanılan kameraya aslında çok çok yakın. Çektiği fotoğraf ve videolarla da gayet aslında bu işi başarabiliyor. Apple kullanıcısı, yani iPhone on bir, iPhone yedi, iPhone sekiz, iPhone S E üç gibi ürünleri kullanan kullanıcılar için bence bu kamera zaten yeterli. Çünkü alışık oldukları tek kamera var. iPhone on bir için konuşmuyorum tabii. Çok hafifletilmiş, ciddi anlamda hafiflemiş olan bir telefon. Fakat batarya ömrü de fazlasıyla iyi. Bakın şu an ekranda iPhone on beşin bataryasıyla on altı E'nin yan yana görüyorsunuz bir fotoğrafta. on altı E'nin bataryası ne kadar büyük. Bunun sayesinde de çok daha uzun bir şarj ömrü tanıyor bizlere. on altı E Apple Intelligence'ın nimetlerinden faydalanabilen bir telefon. Ha, Türkiye'de şu an Türkçe çalışıyor mu diyeceksiniz. Hayır, biliyoruz ki çalışmıyor ama çalışmayacağı anlamına da gelmiyor. Şu an için evet, ama ilerleyen süreçte mutlaka Türkçeleşecektir. Bu telefon yedi yıl boyunca güncelleme alacak. Bu yüzden de güncelliğini uzun bir süre koruyacak olan bir cihaz karşımızda. Diğer iPhone modellerinden yine bir farkı eylem düğmesinin getirilmiş olması. Bu sayede arkadaşlar eylem düğmesine çeşitli şeyleri atayabiliyoruz. iPhone on beş serilerine gelecek olan Visual Intelligence özelliği iPhone on altı e modelinde de olacak.
Ve buradaki düğme sayesinde Visual Intelligence'ı direkt çalıştırabiliyor olacaksınız. on sekiz dört güncellemesiyle bu Visual Intelligence bu arada bekleniyor. Video kısmında da bazı özellikler kırpılmamış. Ses mixi on altı serisinde olan ses mixini on altı E'ye de koymuşlar. Evet, ses mixli çeksin diye bir video çekiyorum. Ses mixi sayesinde standart, kadraj, stüdyo, sinematik gibi farklı şekilde sesi kullanabilme şansımız var. Yani kadrajımızın gösterdiği alandaki sesi direkt editleyebiliyorsunuz ve çevredeki gürültülerden bu sayede kurtulabiliyorsunuz. on altı serisinde olan çoğu özellik aslında on altı E modelinde de bulunmakta. Telefonda A on sekiz çip var ama G P U kısmında dört çekirdekli işlemci kullanılmış. Düz on altı serilerinde beş çekirdek var. Ayrıca telefonda sekiz gigabayt RAM var arkadaşlar. iPhone on beşte bile altı gigabayt RAM var. Bu telefon iPhone on beşten bile hızlı bir telefon baktığımızda. Hani on üç on dördün zaten bu cihazın yanına gelme şansı bile yok. Çünkü onlarda dört gigabayt RAM vardı. Yani yarı yarıya fark var. Hem C P U hem de G P U testlerinde, Geekbench testlerinde fazlasıyla öne geçen bir telefon. App Store üzerinde olan bütün oyunları bu telefonla oynayabiliyorsunuz. O yüzden de bununla ilgili de hiçbir problem yok. Telefonda yeni olan ne var bu arada? Daha önce Qualcomm marka modemleri kullanıyordu Apple. Bu telefonla birlikte kendi modemi olan C bir modeline geçti ve Apple bu konuda beş G çekim konusunda hepsinden çok daha iyi olduğunu iddia ediyor. Bunu ilerleyen süreçte ülkemizde de beş G yaygınlaştıkça daha iyi test ediyor olacağız. iPhone on altı e modelinde de alüminyum bir kasa kullanılmış. Normal on altılarda olduğu gibi herhangi bir fark yok. Bu mat siyahı ve beyazı var sadece. İki renk olarak şu anda piyasaya çıkmış durumda. Zannetmiyorum zaten başka rengini de yapacaklarını ama birçok farklı kılıf çıkarttılar renk olarak Apple'da. Ben siyah olanını kullanıyorum şu an. Pembesinden mavisine birçok rengi de var kılıflarda. Evet, geldik şimdi de en çok eleştirilen konuya, fiyatına. kırk sekiz bin lira gibi bir fiyatla piyasaya çıktı ve e, genelde de şu duyuruldu: en uygun fiyatlı Apple. Maalesef ülkemizde fiyatlar acayip yerlere gelmiş durumda. Amerika'da bu cihaz altı yüz dolara satılıyor. Yani bir çocuk normal harçlıklarından bile bu telefonu çok rahat alabilir ama ülkemizde elli bin liraya yakın bir fiyatta maalesef satışa sunulmuş durumda. Evet, fiyat anlamında eleştirebiliriz. Ha bir de atladığımız bir nokta daha var, altmış hertz olmasıyla alakalı. Arkadaşlar iPhone on altı altmış hertz iken bu telefonun zaten doksan ya da yüz yirmi hertz olmasını nasıl bekleyeceğiz? Hem daha uygun fiyata satılacak hem de çok daha hızlı bir ekran tazeleme hızına sahip olacak. Böyle bir şeyin zaten olmayacağı net bir şeydi. Şu karşılaştırma çok yapılıyor. Bunun yerine Android bir cihaz alırım. Arkadaşlar zaten Android sistemine alışık olan birisi Android cihazla devam ediyor. Apple ekosistemini kullanan birisi Apple cihaz alıyor. Bu cihaz kimin için? Ben aslında bu noktaya birazcık değinmek istiyorum.
iPhone yedi, sekiz, iPhone on bir, iPhone X ya da S E üç, S E iki gibi kullanıcıların bu telefona geçmesi normal. Bugün iPhone on üç, on dört, on beş kullanıyorsanız gidip de size on altı E modelini alın zaten ben demem. Çünkü bu özelliklerin çoğunu kullanıyorsunuz. Intelligence kısmı yok. Ha bir de benim için aslında çok önemli bir nokta var. Bu telefonun Type-C olması. Type-C'nin getirdiği çok fazla avantaj var. Bunlardan da en büyüğü bence S S D gibi flash belleklerin takılabilmesi gibi özelliklerin gelmesi. Bunun dışında harici monitörlere bile yansıtmalar yapabiliyoruz Type-C sayesinde. Type-C'nin getirdiği nimetler çok fazla. Az önce de dediğim gibi bu telefon bence bu kullanıcılara yönelik. Yani Android bir telefonla bu telefonu bence kıyaslamayın. Çünkü ikisi zaten birbirinden farklı yapılarda, farklı işletim sistemlerinde. iOS'a alışık olan birisi iOS'tan kolay kolay vazgeçmeyecektir. Çünkü bunun kullanımına alışmıştır, güvenliğine alışmıştır. O yüzden de vazgeçmeyecektir. Dediğim gibi iPhone yedi sekizi olan birisi bütçesi de çok fazla değilse ki aslında tabii fiyat çok çok uygun diyemem ama alınabilecek en uygun fiyatlı en azından iPhone bu şu an için. üç tipte de depolama alanı ile geliyor. yüz yirmi sekiz gigabayt kırk sekiz bin olan, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabaytlık üç modeli var. Artık hangisini tercih edersiniz bilemem ama ben sizin yerinizde olsam eğer bu telefonu alacaksam yüz yirmi sekizliğini alırım. beş yüz on ikiye boşuna o kadar para vermem. Çünkü Type-C sayesinde dediğim gibi flash bellek ya da S S D bağlayarak diğer depolamalarımı zaten o taraftan halledebilirim. Çok daha uygun fiyata gelmiş olur. Ya da bir iCloud hesabıyla da tabii bu eksikliği çözebilirsiniz. O yüzden dediğim gibi bence bu telefonda yüz yirmi sekiz gigabaytlık olan kısmı yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, iyisiyle kötüsüyle bir iPhone daha geldi, geçti, hala daha da konuşuluyor. Apple'ın zaten en büyük olayı budur. Apple bir telefon yapar, bir yıl boyunca konuşulur. Hatta daha yenisi çıktıktan iki hafta sonra da bir sonraki model konuşulmaya başlanır. O yüzden Apple her zaman hayatımızda olacak olan bir marka benim gözümde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir de zilinizi açarsanız yeni video geldiğinde bildirimlerden haberiniz olur. Evet, şurada Instagram linkimi de görüyorsunuz. Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere diyorum o zaman. Hadi hoşça kalın.